Yaşlı ya.
Tırnaklara bak, tırnaklara bak.
Hasta. Gözlere baksana. Ulan şerefsize bak lan.
Beyler medyaya imkan verin. Medya burada çekim yapıyor bak.
Abi bu var ya, Demirdağ'ında yetişir sadece.
Başka bir yerde yetişmez.
Başka bir yerde yetişmez.
Hakikaten yetişmez.
İlki çok nadir bulunan bir şey. O, şey etme.
Kanadını bırakma, kanadını bırakma ısırır.
Bırakma.
on beş yedi iki bin yedi demeyiz. on beş yedi iki bin yedi değil mi?
iki bin yedi he he.
Ak, Pazar günü saat beşe on var. Ee, Komarli Kung çevresinde bir tane doğan yakaladık canlı olarak.
Dur.
Oy.
Şimdi bunu canlı olarak aslanım koca kıyamet bu ya.
Bak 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 bak.
Uuu, bu ne ya?
Hey canım, benim.
Hey, hey ana dişler elini dikkat et.
Lan şerefsize bak hala.
Evet.
Korkma inşallah, korkma.
Dişler elini diş ana ana el, yok yok.
Korkma. Dişler dişler götürme elini.
Perişan eder elini ya.
Ay.
Eşin dizinde
Dişler dişler.
Vurdular evladım, tuttular ne kadar.
hastadır. Nereye? Bir yere bırakacağım.
Canım benim canım.
Ne yapalım bunu muhtar?
Yok ha, böyle bırakacağım ha buraya ya.
Kadar altı büyük götürse korkayı
İndirsek daha aşağılara.
He?
götürelim ona bak.
Annem bir dur.
Yok yok.
Ya ekmek var.
Ha
Aşağılara değil.
Ekmek var onu yersin.
ekmek hiçbir şey verin. He getir getir getir
Ya getirin bir şey verelim.
Bir şey verelim.
getir.
Pasta masta bir şey verelim buna da.
Ekmek var getir.
Bu hayvan,
Yer mi?
Ha böyle koyalım
Islanmış,
bu hayvan avcıdan.
gel.
ıslak bir şey olmuş, uçamıyor da. Bir şey var ama.
Hastadır da.
Bir zoru var uçamayı.
Evet.
Hastadır hasta, yaşlıdır ha yaşlı.
Dili dışarıda baksana.
Pek de yaşlıya benzemiyor.
Yaşlıdır.
Ay.
İşte ayaklarına baksana, pençelerine, gagasına bak.
Ya işte ama onun bir sorunu var ya.
Aha.
Uçamıyor.
Bir sorun var ondan dolayı.
Çok değil oğlum, az bir şey yemez, az bir şey. Bir şey
Yolun
Yesin yesin.
olmaz.
kenarına koyma. Yukarı çıkar biri satarsa.
Çatmaz ya.
O ver o şeyle bütün ver öyle ha, şey yapma. Koy bütün öyle o ekmeğe koy önüne yeri onu.
Ver ver bütün bütün alır gider. At yukarı.
Git git abla
Git git git.
Sen gitme ıslanıyor, gitme ıslanırsan at.
ayakları ıslanmasın.
Bir şey olmaz, koy.
Ya ıslanıyor çocuk. Ha koy oraya.
Oy hasta. Hey.
Ha sen ayrı o şimdi kalacak orada. Ha, ha tamam o şimdi bir yarım saat çok geçirir orada. Uçamıyor zaten.